C R M, Müşteri Yönetim Sistemi. Müşteri ile ilişkilerimizi düzenleyen, bu bir. Pazarlama taktiklerimizi ortaya çıkartmamızı sağlayan, ne getireceğimizi, ne satacağımızı bilmemizi veya müşterinin bizden ne istediğini bilmemizi sağlayan modül. Eşinin doğum günüdür, çocuklarının doğum günüdür, kendisinin doğum tarihidir, ayakkabı numarasıdır, kullandığı arabadır, kullandığı arabanın tekerlek çapıdır, alışverişe gelme süreleridir veya icraya verdiysek ki belki avukatı yazdığımız bölümdür gibi müşteriye daha çok bıraktığımız seçenekleri değerlendirebildiğimiz bir modül C R M. İlk açtığımızda C R M'in karşımıza böyle bir şey geliyor. C R M düğmesine basıyorum, müşteri yönetim, yönetim sistemi açılıyor. İlk yapmam gereken şey boş bir data olduğu için yeni müşteri kartı. Yeni müşteri kartına tıkladım, karşıma geldi. C R M müşteri kartı ekle düzenle. altı adet sekmemiz var burada. Kişisel, ev, iş, aile, diğer ve ek bilgiler. Sırayla inceleyeceğiz bunları. Adını girelim. Dedik. Erkek olduğunu belirttim. Şimdi ee, pazartesi toplantılarından bir tanesinde K M'de gördüğümüz bir seçenek de kombolarla ilgili bir istek gelmişti hatırlıyorsan.
Hı hı.
Komboların işlerini uzattı ve yanına bir seçenek şeklinde orada olmayanları veya oradakileri girebilme gibi.
Evet.
Kombolarımızda şöyle bir unsur var. Yazarken arayabiliyorum.
Hı hı.
Yazarken arayabilmek benim o komboyu çok hızlı şekilde kullanabilmemi sağlıyor. Yeter ki ben ilk harflerini bileyim.
Evet.
Erkek. Medeni hali bekar olsun Mustafa yoldan geçen. Doğum tarihi bugün olsun.
Tamam.
Şimdi aşağıda doğum gününü hatırlat diye bir sekmem var benim. Eğer ben buna tıklarsam ajanda modülüyle irtibata geçiyor. Ajanda modülüne bu vatandaşın doğum tarihi budur diye notunu düşüyor ve o tarih gelmeden şurada belirttiğimiz süre içerisinde bana hatırlatıyor. Uyarı tarihi ve uyarı saati.
İptal diyeyim, girmek istemiyorum. Hemen altına bu müşterimizin çalıştığı sektör, mesleği ve eğitim derecesini giriyorum. Fakat niye giriyorum? Ben müşteri portföyümü bilmek isteyebilirim. Benim müşteri portföyüm eğitimli bir portföy olabilir. Eğitimli kişilerden oluşmuş olabilir. Veya işte esnaf ağırlıklıdır veya işçi ağırlıklıdır. Bir sonraki partide getireceğim ürünleri buradan çıkartabilirim. Yani işte çok eğitimli insanlar geliyordur. Ben e, ağırlıklı olarak bilimsel dergiler yayınlayacağım bir e, kitaplık bölümü açabilirim. Mesela, mesela. İşte C R M'in kendisi de bu.
Hı hı.
Hemen çalıştığı sektöre giriyorum. Bilgisayar donanım. Mesleği bilgisayar programcısı, eğitim derecesi yüksek lisans yapmış olsun. Şimdi burada çok farklı sektörler, çok farklı meslekler var. Basın, yayın, medya, bilgisayar yazılım, eğitim, araştırma, eğlence vesaire vesaire vesaire. Bunlar illaki bizim girdiklerimizden, bizim sunduklarımızdan olmak zorunda değil. Ayarlar menüsünden düzenlenebiliyor.
Hı hı.
Ayarlar menüsünden girip düzenleyeceğiz de birazdan. Düzenlediğimizde işte buraya yeni bir sektör açabilirim. Yeni bir meslek açabilirim. Eğitim derecesini beğenmem, eğitim derecesi ekleyebilirim. Gibi, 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 gibi. Hemen e sekmesine geçiyoruz. Adresimizi yazıyoruz. Ziya Bey Caddesi yirmi altıya altı
Derken beş.
derken beş yazdım. Neden acaba? Pardon. Şimdi burada harita göster diye bir hikaye var. Feature İngilizcesi. Türkçesi belki <laughs> tam hikaye olmuyor ama haritayı göstere bastığım zaman internete bağlanıyor.
Hikaye değil ha? Ciddi olamaz.
Kesinlikle. <laughs> Şuraya eğer şehir girersem tabii ki tam bilgilerini giriyor. Türkiye. Tabii çok e, genel bir harita çıkıyor.
Hı hı.
Maalesef Türkiye'nin çok detaylı haritaları arattırdığımız yerde yok. Ama bastığım zaman gidiyor internetten buluyor, getiriyor. İletişim bilgileri kısmına geçelim.
Haritayı gö- görseydik.
Tamam, basayım. Bu gelirken istersen biz devam edelim.
Tamam.
Zaten yüklemesi de bitti. İletişim bilgileri bölümünde, iletişim bilgileri bölümünde telefon bir, telefon iki, fax, e-posta, web adresi ve G S M'lerini girebiliyoruz.
Haritaya tekrar bakalım istersen. Bu arada yüklenmiş mi yüklenmemiş mi diye.
Hı hı. Evet, gelmiş.
Evet.
Kapatabiliriz.
Kapattım. Telefon biri giriyorum. Girdikten sonra araya bastığım zaman eğer bende bir modem varsa o müşteriye telefon açabiliyorum. Doğrudan bir bağlantı kuruyor. Hemen ufak bir örneğini gösterelim. Gerçi bizde modem yok ama en azından çıkan ara birimi göreceğiz. Şu anda aramaya çalışıyor. Tabii ki böyle bir device'ımız falan filan olmadığı için arama yapamadı. Yine telefon ikiden de aynı hadise var. Burada bir de G S M numarası var.
Hı hı.
Eğer G S M numarası varsa ben hem arama yapabiliyorum hem de S M S gönderebiliyorum. Vegavin'in S M S modülü aracılığıyla. Eğer ki satın almışsam S M S'i. E-posta adresini buraya girip buradan da mail atabiliyoruz ayrıca da. mustafa et hotmail nokta com diye bir adresi varmış. E-postaya bastığım zaman yine Windows'un aracılığıyla e-posta gönderiyor.
Hı hı.
İstersen hemen bir basalım. Penceresi karşımıza gelsin. Şu şekilde.
Evet.
Web adresi varsa yine web adresine gidebiliriz. İş adresinde de aynı feature'lar var. Aynı yapı var genel itibariyle. Aile kısmında işte biraz önce anlattığım eşinin adı, doğum tarihi, evlilik yıl dönümü gibi özel durumları buraya girebiliyoruz. Doğum günü hatırlat dediğim zaman eşinin doğum gününü hatırlatıyor.
Hı hı.
Yıl dönümünü hatırlat dediğimiz zaman ise yine yıl dönümünü hatırlatıyor. Çocuk bilgileri kısmı bir gridden oluşuyor farkındaysan. Bunun anlamı buraya birden fazla çocuk girebiliyorum. Yani adamın bir çocuğu, iki çocuğu veya on üç çocuğu olabilir. Benim için değişen bir şey yok. Ben buraya girebilirim. Ve üstünde aktif olan çocuğun doğum günü hatırlata bastığım zaman yine ajandayla irtibat kuruyor. Doğum gününü hatırlatıyor.
Hı hı.
İstersen bir de çocuğu olmasın. Çünkü bekardı bu Mustafa. Diğer kısmı zaten notlar gireceğimiz bölüm. Bir de ek bilgiler denilen bir hadisemiz var. Burası etiket bir beş ve ayrılmışlardan oluşuyor. Bu etiketlerin başlıklarını biz değiştiriyoruz. Değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Birazdan da değiştireceğim, hemen ufak bir örnek yapacağız. Bunları kendi kullanacağımız amaca yönelik olarak Başlıklarını belirliyoruz. Mesela arabası var mı?
Hı hı.
Ayakkabı numarası kaç? Kullandığı parfüm? İşte en sevdiği tatlı gibi. Gibi gibi gibi. Şimdi aşağıda bu arada cariye bağla, kişisel bilgilerden cari kart ve firma bilgilerinden cari kart diye dört tane butonumuz var. Cariye bağla dersem daha önce finansmanda açılmış bir carim varsa benim bu müşteriyle ilişkilendiriyorum onu. Cariye bağlaya bastığım zaman e, cari kart listesi karşıma geliyor. Eğer kişisel bilgilerden cari kart dersem buradaki bilgiler çerçevesinde bana yeni bir cari kart oluşturuyor ve onunla otomatik olarak bağlantıya geçiyor. Firma bilgilerinden cari kart dersem de firma bölümünde girdiğim bilgilerden cari kart oluşturuyor. Şimdi kişisel bilgilerden cari karta basacağım ben. Basmayabilirdim de. Sadece bir müşteri kartı olarak değerlendirebilirdim bunu. Yani müşterimle C R M müşteri kartıyla herhangi bir e, finansman anlamında ilişkim olmayabilirdi. Fatura hiç kesmiş olmayabilirdim. Kesmemiş. Şimdi firma kodu unique bir I D ile geldi. Çünkü firma adı olarak değerlendirdi. Kişisel bilgilerden oluşturduğumuz için. Eğer firma kodu değerlendirmek istiyorsak firma adını alacağız, firma kodunu yapıştıracağız. Yoksa firma kodu böyle kalabilirdi. Ünvanı, yetkilisi zaten cari kartı biliyoruz.
Hı hı.
Bildiğimizi varsayıyoruz.
Adresi vesaire gelmiş zaten.
Adresi, telefon numaraları vesaire her şeyi aldı getirdi. Tamam dedim. Şimdi alttaki dört tane buton inaktif oldu.
Hı hı.
Sadece cariye git bir önceki durumda zaten o inaktifti.
Evet.
Cariye git'e bastığım zaman benim bağlamış olduğum cari karşıma getiriyor. Şimdi tamam dedim. Artık bir tane müşterimiz, C R M müşterimiz var. Bu vatandaşla ben görüştüm. Benden bir talebi oldu. Bu taleplerle, taleplerini değerlendirmek istiyorum. Sol taraftan yeni görüşme formuna bastım. Karşıma müşteri görüşme formu geldi. Belge numarasını aldı. Belge numarası A'dan başlıyor. Ve ilk belge bir olması itibariyle yukarı doğru çıkıyor.
Hı hı.
Görüşme tarihini aldı. Burada görüşme şekli denilen bir hadise var. Telefonla mı, yüz yüze mi, fax mı? Yine belirtiyorum. Bunu ayarlardan ayarlayabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Ben buraya beş tane daha menü ekleyebilirim.
Hı hı.
İşte akşam yemeğiydi, işte hafta sonu bayi toplantısıydı gibi çeşitli şeyler koyabilirim. Telefonla konuştuğumuzu varsayıyorum. Konuşan personelimizi buradan girebiliyoruz. Eğer herhangi bir değerlendirme yapacaksak bununla ilgili. Sonra bu vatandaşın bizimle konuşurken bizden Bilgi almak istediği ürünleri talep edilen ürünler bölümüne gelip ekliyoruz. Burada multi select var. İşte R F marka kola ve Kant teneke peyniri sormuş bize.
Hı hı.
Talep edilen ürün özelliklerinde de bu ürünlere ait spesifik özellikleri bize sorup sormadığı, sorduysa ne olduğunu yazıyoruz. Mesela Kant teneke peynirde beş kiloluk teneke olup olmaması. Şimdi burada girdiğim veriler benim ne işime yarıyor?
Hı hı.
Tamam, ben bunları giriyorum ama ne işime yarıyor? Bir kere benim evimde beş kiloluk peynir olmayabilir. Belki bir kişi sormuyor, yirmi kişi benden beş kiloluk peynir istiyor.
Evet.
Piyasada çok tutan bir şey bu. O zaman ben bir dahaki peynir siparişimde ya raporuma bakıyorum ve beş kiloluk bu peynir benim gözüme batıyor. Diyorum ki ben beş kiloluk peynir getirmeliyim ki satışımı arttırabilirim. iki kiloluk da az gidiyordu.
Hı hı.
iki kiloyu iptal ettirdim, beş kiloluk peynirimi satmaya başladım. İlişkili belgeler kısmı da bu görüşme formu sonucunda fatura kestiysem, sipariş aldıysam veya veya proforma fatura şeklinde teklif verdiysem bu belgeleri bir arada tutmak, görüşmenin performansını değerlendirmek amaçlı olarak kullandığımız bir bölüm.
Evet.
Mesela bu vatandaştan biz sipariş aldık. Yeni alınan sipariş. Evet. Dedi ki Kant teneke peynirinden beş kilo on bir on on bir iki bin dört tarihine gelsin dedi. Eski eve bastım. İlişkili belgelere getirdi koydu bunu. Belgeyle ilgili bir iki açıklamam varsa eğer müşteri görüşme tarafında, görüşme formu tarafında değerlendirmek isteyeceğim, onları da buraya yazıyorum.
Hı hı.
Ne olabilir? <laughs> Hiç de yaratıcı değilim bu konuda ama mesela sipariş formu Ayhan Bey tarafından kesilecek.
Dedim, notumu düştüm. Şimdi müşteri görüşme formunu incelemeye devam edersek aşağıda diğer detaylar diye bir bölüm görüyoruz.
Hı hı.
Burada da ayrılmış başlıklarını görüyoruz. Şimdi ayrılmış başlıklarını görünce benim hemen aklıma bu başlıkların değiştirebileceği geliyor. Sağa doğru devam ettiğimde de oldukça fazla olduğunu görüyorsun zaten sayı itibariyle. Belgeye geliyorum. Ayarlar menüsüne geçiyorum. İlk başta karşıma meslekler listesi geliyor. Hemen arkasından sektörler listesi, gelir aralığı listesi, eğitim derecesi listesi, görüşme şekilleri, görüşme sonuçları, görüşme etiketleri, müşteri kartı etiketleri. Farkındaysan benim bahsettiğim, değiştirilebiliyor dediğim her şeyi hemen hemen burada gördük. Bizim şu an ilgilendiğimiz şey görüşme etiketleri. Yukarı doğru kaydırayım. Etiket bir, müşteri görüşme formunda ne kullanabileceğimizi bir düşünelim. Müşteriyle görüşürken benim nelere ihtiyacım olabilir? Bunun bir çözümlemesini yapalım. Müşteriyle görüşürken telefonda ilk başta soracağım şeylerden bir tanesi en son alışveriş yaptığınız tarih olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. En son alışveriş yaptığınız tarih diye etiket biri değiştirdim. Etiket iki de bu müşteri benim hiç dükkanıma, marketime gelmemiş olabilir. Onun bir başka değerlendirmesi olarak işte en sevdiğiniz cips markası. Çok ilgili diye değerlendirmeyebilirsin ama sonuç itibariyle değiştirildiğini göstermek amacımız var.
Evet.
Yine görüşme etiketlerinden sonra müşteri kart etiketlerini değiştirebildiğinizi biliyorsun zaten. Kapattığım zaman buradaki en son alışveriş yaptığımız tarih, en son sevdiğimiz cips şeklinde geldi. Evet. Buraya geldiğini görüyoruz. İstersen burayı modifiye ediyorum, değiştirebiliyorum vesaire vesaire vesaire. Bunu da kapatalım artık, işimiz kalmadı. Eğer belgeyle ilgili bir açıklamamız varsa onu da buraya ekliyoruz. Bir dipnot olarak belirtelim. Kapattık. Şimdi müşterimizle yaptığımız görüşmelerin listesini görüşme formları kısmında görüyoruz. Bir de etkinlikler bölümümüz var. Etkinlikler bölümümüz ne? Etkinlikler bölümümüz daha çok pazarlamacılara yönelik.
Son kullanıcıyla ilişkiye geçen insanlara yönelik bir bölüm.
Hı hı.
Yeni etkinlik dediğim zaman ne olduğunu soruyor bana. Telefon görüşmesi mi, fax mı, e-posta mı, buluşma mı, yoksa normal posta mı? Buluşma diyelim. Tamam dediğim zaman bir buluşma penceresi karşıma açıyor. Görüşme sonucu denilen yine bir bölüm var burada. Yapılmadı, olumlu, olumsuz, iptal. Henüz yapılmadı. Personelimi seçiyorum ben. Görüşme yapılacak kişiyi seçiyorum. Sonra da başlığını giriyorum. Görüşmemizin konseptini, içeriğini.
Evet.
Onu yazacağım. Ne olabilir? Mesela ee, oyuncak toplu alımı ile ilgili görüşme. Buraya da buluşma yapacağımız adresi yazıyoruz.
Hı hı.
Kebap kırk dokuz Balgat. Görüşme ile ilgili detayları yine buraya yazabiliriz tabii ki.
Hı hı.
Mesela Burhan Bey gelecek. Şirketin genel müdürü. Daha da aşağıda zaman öncelik bölümümüz var. Buraya da buluşmamızın tarihini, saatini, süresini ve önceliğini yazıyoruz. Eğer hatırlatmasını istiyorsak ajandanın bize hatırlat butonuna da basıyoruz. Ayın yirmi yedisinde saat dokuzda yarım saatlik ve normal öncelikli bir görüşme bu. Notlar bölümünde de yine başlığını yazıp böyle ufak notlar alabileceğimiz bir hadise.
Hı hı.
Hemen hızlıca geçeyim burayı.
Bu öncelik ne işe yarıyor?
Öncelik müşteri temsilcimizin bu toplantıyı değerlendirme kriteri. Düşükse düşük öncelikli, işte yüksekse yüksek öncelikli.
Hı hı.
Eğer ki olmaz ya, erteleme hadisesi çıkarsa hangisini öncelikle erteleyeceği veya hangisini göz önünde bulunduracağı gibi değerlendirme yapabilmesine imkan veriyor. Bu da etkinlikler kısmına yazıyor. Başlık zaten buraya geldi. Oyuncak toplu alımı ile ilgili görüşme. Tarihi, tipi, personelimiz yapılmadı sonucumuz ve önceliğimiz. Şimdi bir tane de personel açalım. Buraya kadar personelsiz geldik ama sistemden personel tanımlarına gelelim. Yeniye basalım. Kodu Ayla olsun. Ayla hak koruyan.
Tamam.
Tamam.
Bu bizim müşteri temsilcimiz. Bunu da modifiye edelim hatta. Personelimiz Ayla Hak Koruyan olsun. Bu şekilde de görebiliyoruz. Şuradan görüşme sonucumuzu da atayalım. Yapılmadı olarak kapattık. Evet. Genel itibariyle C R M dediğimiz hadise budur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.